Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz aa oyun başladı. Koyuyoruz şuna mayın. Şimdi biz sekizmişiz. O bizim takım aa sıfır elmas olduk ne? Ne oluyor arkadaşlar? Hemen kesmeliyiz o bulu. Bulu da bütün elmaslar arkadaşlar. Bu ayıp. Kırmızı takım kazanıyor arkadaşlar. Olamaz. Kesemedik. Hayır. Kaybediyoruz. Devam edeceğiz videomuza ama kazanacağız. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsini yapın hatta arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. Şimdi bakalım. Ee, bu ay ee, okçu kötü karaktermiş. Neymiş onun? Ay adını unuttum. He, bu kötüymüş. O zaman arkadaşlar şey Cilancı ile oynayak bir maç. Cilancı ile de şey gider. Cilancı ile bu neymiş? Şu knockout neymiş arkadaşlar? Bilmiyorum, Korece yazıyor, tıkladık. Bakalım bu knockout'ta neler yapmışlar. Arkadaşlar kimin takımı kazanır? Bizim mi? Onlar mı? Ben kenardan gideceğim. Dilek canı azalınca kenar gelecekleri için hemen keseceğim arkadaşlar. İstiyorsa eğer sizin oynadığınız haritanın kenarları çimenliyse hemen canı azalan karakteri saldırın diyecektim de yanlış demişim. Yani bazen şansınıza göre kenardan gelenler de oluyor arkadaşlar. Onun için şansınıza dikkat etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars'a e, bir şey güncelleme geldi arkadaşlar. E, güncellemede ölü mega kutular filan yarışmalar başlayacak. Ama onda önce siz yine like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar e, ölü kutulardan çıkan şeyler, ölü kostüm filan şeyler, bir sürü şey çıkıyor. Hiper şarj bile çıkıyormuş. Onun için arkadaşlar bir yarışma düzenlenecekmiş. Ne zaman düzenlenecek ben de bilmiyorum. Brawl Stars oynamayı seviyorsanız eğer yazın yorumlara arkadaşlar. Ben de çok severim oynamayı. Bazı videolar da çekiyorum. Değişik videolar çekiyorum bazen. Arkadaşlar bir mayın koymuş. Kim koydu? Bu mu var? Aa, Ben de ne oluyor sandım arkadaşlar. Bir şey olmuş, mayın patlamış. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Bu videomuz bir on dakikalık olsun. Şimdilik savaşı izleyin. Ben sesimi çıkarmayayım. Güzelce izleyebilirsiniz. Çünkü maç devam ediyor arkadaşlar. Kaybedeceğimiz belli zaten bu maçı. Kazanıyoruz mu? Hadi. Kazanalım bak. Kazanırsak çok iyi olur arkadaşlar. Şey arkadaşlar, ben bundan sonra G ile mi maç yapayım yoksa Leon'la mı? Hep en sevdiğiniz karakterleri yoruma yazın. Ben de o karakterlerle oyun maç oynayayım. Çünkü bende otuz üç karakter var sayılı arkadaşlar. Ee, bugün Bull'la oynayalım. Bir çift hesaplaşma ya da tek oynayak, ne fark eder arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videonun bir on dakika iki dakikalık olmasını e, olmasını emrediyorum. İnşallah olur. Çünkü bu video çok uzun video olacağına eminim ben arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars'ta baya birkaç oyun oynayacağız. Neyler yapacağız. Kaç karakterle oyun oynayacağız. Challenge yapacağız. Mesela en ezik karakter benim bildiğim bu Brawl Stars'ta şey arkadaşlar. Em, Shelly. Çünkü Shelly çok kötü. Benim en çok istediğim karakter ne? Sizin nedir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Açabildiğiniz karakterlerden hangisi çok iyidir? Brock'u kestik. Kaç kilo aldığımızı bilmiyorum arkadaşlar ama o karşıda Leon var gördüğünüz gibi. Leon'u keserim ben diyorum ya Bull'la. Bull'la keserim ben Leon'u arkadaşlar. Kes. Oy, Bull'la kestik. Adam be. Evet arkadaşlar, çift, ay, kalan savaşçı iki diyor. Yani son iki kişiyle savaşacağız. O da Handa çağrıl. Kestik Çağlı, kolay kolay Çağlı arkadaşlar. Eğer sizin için kesmek zorsa Çağ, ee, Bull'la kesebilirsiniz arkadaşlar Çağlı. Bull çok güçlü. Bull'la kesmek kolay Çağlı arkadaşlar.
Çünkü şu an savaşıyorum ve ben keserim Çağl'ı. Baksanıza tutamıyor. Eğer Çağ varsa başka bir takımda duvarların arkasına geçin, böyle dövün. Adamız be. Eğer like atmayı unuttuysanız bir daha diyeyim, abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bu yüz kupa oldu arkadaşlar. Oy. Tamam. Ee, bugünkü amacımız arkadaşlar e, Stu'yla şey kazanmak. Stu'yla savaş topu kazanmak bugünkü amacımız. Onun için Stu'yu hemen aldık. Başlıyor maçımız. Karşıda El Primo, Buz, Max, bizde Mortis, Edgar. Oo. Şimdi ben burada pusu kurdum, geldiler vurdum. Stu'yla yakamadım onu. Oha, El Primo hala kaçıyor. Mortis hadi kesersin ya. Ana bu buz gol attı. At, A tuttu. Taksi gol attı. Yine de attı buz ya. Arkadaşlar bir maçta Mortis'le oynayalım ya. Ben Mortis'le oynamayı çok istiyorum. At, atamadım. El Primo zıpladı arkadaşlar. Şimdi de. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi akşamlar size.